Merhaba arkadaşlar, solunum sisteminin ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Bir önceki föyümüzde solunum sistemi organlarını ve nefes alıp verme mekanizmasını işlemiştik. Bu föyümüzde de arkadaşlar solunum gazlarının taşınmaları, solunum sistemi hastalıklarına bakacağız. Öncelikle vücudun solunum merkezini konuşalım. Biliyorsunuz ki sinir sisteminde öğrenmiştik. Omurilik soğanı ve pons memelilerde solunum merkezinin kontrolünde görev alıyor. Peki solunum merkezini uyaran gaz oksijen mi karbondioksit mi diye sorarsanız karbondioksit. Neden? Çünkü karbondioksitin artması asitliğin artmasına, yani pH'ın düşmesine sebep olur. Eğer pH düşerse solunum merkezleri uyarılıyor. Özellikle arkadaşlar omurilik soğanı ve kaburgalar arasındaki kasları ve diyaframı uyarıp hızlı nefes alıp vermemizi sağlıyor. Bu sayede vücudun içerisindeki karbondioksiti dışarıya hızlı bir şekilde boşaltabiliyoruz. Mesela hızlı koşmaya başladığımızda hızlı nefes alıp vermemizin sebebi öyleyse e, karbondioksit yani asit miktarının artması diyebiliriz. Beyindeki solunum merkezi nefesin tutulması gibi istemli olarak ancak kısa bir süreliğine solunumu denetleyebilir. E, dalanlar suyun dibine biliyorsunuz veya istemli bir şekilde nefesini tutmaya çalışan kişiler bir miktar nefesini tutabilirler ancak sonsuza kadar tutamayız. Solunumu denetleyen temel madde öyleyse neymiş? Karbondioksitmiş arkadaşlar. Önemli olan karbondioksit miktarı, dolayısıyla kanın pH'iymiş diyoruz. Peki soluk alıp verme mekanizmasında bunu etkileyen faktörlere bir bakalım. Öncelikle solunum hızını hormonlar belirler mi? Heyecan, korku, öfke durumlarında sentezlenen metabolizmayı hızlandıran hormonumuz kimdi? Adrenalindi. Soluk alıp vermeyi hızlandırır. Tiroksin hormonu hücrelerin içerisine girecek oksijen miktarını belirliyordu. Dolayısıyla o da solunumu hızlandırır. Peki metabolizmamız hızlıysa, yani mesela koşuyorsak, bir yere doğru depar atıyorsak, metabolizmanın hızlı olduğu durumlarda arkadaşlar solunum hızımız da yüksek olur. Kanda karbondioksit miktarı artar. Ağır egzersiz durumlarında örneğin o zaman da solunumumuz hızlanır. Çünkü neden? Bu kanda biriken karbondioksiti dışarıya boşaltmak isteriz. Bu da yine kas faaliyetlerinin artması demek. Yani kas faaliyeti artınca da solunum hızlanır. Peki soluk alıp vermeyi ne sağlıyor? Öncelikle solunum merkezlerinden gönderilen impulslar. Neresiydi orası? Arkadaşlar bakın, kuyruk sokumuna doğru uzayan bir omurilik var. Omuriliğin başındaki birinci bombe omurilik soğanı, ikinci bombeye de pons diyoruz. Pons ve omurilik soğanı beraber vücutta impuls gönderiyorlar ve bu sayede soluk alıp verme gerçekleşiyor. Kaburgalar arası kaslar ve diyafram kası ve akciğerdeki basınç değişimleri nefes alıp vermede görevli. Bu kısmı arkadaşlar bir önceki föyümüzde işlemiştik. E, oraya lütfen bir bakınız.
Peki soluk alıp vermede görevli al yuvar organeli, organımızı, pardon, al yuvar hücremizi tanıyalım. Al yuvar hücresi neydi arkadaşlar? Kırmızı, kuru kayısıya benzeyen e, kan hücreleri. Bunlar oluştukları anda çekirdekliler ancak bir süre sonra çekirdek ve organellerini kaybedip içlerini tamamen hemoglobin adını verdiğimiz pigmentle dolduruyorlar. Hemoglobin bir hem grubu olan, yani hem dediğimiz kısımda demir var. Etrafında da dört tane globin proteini içeren bir yapı arkadaşlar. Hemoglobinin görevi ne? Hemoglobinin görevi oksijen ve karbondioksit taşıyabilmek. Bakın merkezinde hangi atom var? Demir atomu var. Öyleyse yeterince demir taşımıyorsak vücudumuzda hemoglobin üretemeyiz. Hemoglobin yeterince olmazsa yeterince alyuvar olmaz. Dolayısıyla kansızlık yaşarız. Kansızlığın diğer adı neydi? Anemiydi. Zaten ülkemizdeki anemilerin büyük sebebi demir eksikliği arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Hemoglobin oksijen ve karbondioksitle kolay bir şekilde birleşip ayrılıyor. Biz buna kimyada ne diyorduk? Kararsız bileşik oluşturuyorlar. Ancak karbon monoksit gibi soba gazında çıkan veya farklı yanma olaylarından çıkan zehirli gaz ile ayrılmamak üzere bağlanıyor. Böyle olunca oksijen ve karbondioksit tutamayıp zehirleniyor arkadaşlar kişi. Öyleyse ne yapıyoruz? Zehirli ortamlarda hızlı nefes alıp vermemeye çalışıyoruz ve bu bizim daha uzun süre zehirli gazın olduğu ortamda hayatta kalmamızı sağlayabilir. Ancak insanlar bu ortamlarda panik yapıp daha hızlı nefes alıp verdikleri için daha kısa sürede ölüm gerçekleşiyor. Deniz seviyesinde de hemoglobin oksijenle birleşme kapasitesi yüksek. Yükseklere çıkınca oksijenin kısmi basıncı azalacağı için bağlanma kapasitesi daha da düşüyor. Böyle olunca ne oluyor? Dünyada yüksek yerlerde yaşayan insanlarda daha fazla al yuvar bulunuyor arkadaşlar. Hatta demiştik dolaşım sisteminde hatırlayın, literatürde böyle kişilerin kanları için e, pekmezimsidir ifadesi kullanılıyor. Solunum gazlarını ne taşıyor? Arkadaşlar solunum gazları hemoglobin pigmenti yani al yuvarlar tarafından taşınıyor. Eğer dışarıdan aldığımız hava ile burun, yutak, soluk borusu, bronş, bronşçuk ve nihayetinde alveole doğru geliyorsa buna dış solunum diyoruz. Arkadaşlar alveolün içerisine geçtikten sonra kan damarlarına geçip vücuda doğru taşınıyor ise buna da iç solunum diyoruz. O zaman dışarısı ile akciğer arasındaki geçiş dış solunum, kan ile vücut hücrelerine geçiş iç solunum olarak isimlendiriliyor. Bir solunum daha var arkadaşlar. O da hücresel solunum. on ikinci sınıfın birinci dönem konusu. Hücrelerin içerisinde meydana gelen solunuma da on ikinci sınıfta bakacağız.
Evet, bir örnek bakalım. Fiziksel aktiviteye bağlı olarak soluk alıp verme hızı artan sağlıklı bir kişide olaylarının meydana geliş sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi şıklarımızı bir okuyalım. Omurilik soğanı pons uyarılır, pH düşer, kaburga kasları ve diyafram kasına gönderilen impuls sayısı artar, e, çizgili kasların faaliyetine bağlı olarak karbondioksit artar. Önce tabii ki ne yapmalıyız? Karbondioksit miktarını arttırmalıyız. Karbondioksit çok artarsa kanın pH'sı düşer arkadaşlar. Öyleyse dört numaralı seçenekle başlıyoruz. Bakın şıklarımızı ikiye düşürdük. Sonra kanın pH'ı düşecek, yani ikiye geleceğiz. Sonra omurilik soğanı ve pons uyarılacak. Sonra ise en son kaburgalar arası kaslar ve diyafram kaslarına giden impuls uyarılacak. Böylece nefes alıp vermemiz hızlandırılmış olacak. Cevabımız E seçeneği. Peki oksijen nasıl taşınıyor? Karbondioksit nasıl taşınıyor? Ona bakacağız. Arkadaşlar oksijenin iki tane taşınma yöntemi var. Bir, hemoglobinlere tutunmuş olarak al yuvarların içerisinde taşınabilir. İki, kan plazmasında çözünmüş halde taşınabilir. Hemoglobine bağlı olarak taşınabilmesi için al yuvar keselerinin içerisine giren oksijen kana difüze olur. Hemen dışında bulunan kan damarlarının içine difüze olur. Difüzyonla gelen oksijen al yuvarın içinde bulunan hemoglobin pigmentine tutunur ve dokuya kadar bu şekilde taşınır. Dokuya geldiğinde hemoglobin, arkadaşlar dokuda bol miktarda ne var? Karbondioksit. Hemoglobin karbondioksiti gördüğü yerde oksijeni bırakır. Oksijen dokuya geçer. Hemoglobin onun yerine hemen karbondioksit tutar. Yani ortam asidikse hemoglobin karbondioksit tutar. Asidi tutar, oksijeni bırakır. Buna arkadaşlar bor kayması deniyor. Aklınızda olsun. Asitli ortamda hemoglobinin e, asidi yani karbondioksiti tutması diyoruz. Peki eriyik olarak da taşınabilir mi plazmada? Evet, eriyik olarak da taşınabilir. Bu bor etkisi veya bor kayması olarak isimlendirdiğimiz ifadeye dikkat. Bu sınav sorusu olarak karşınıza çıkabilir. O zaman akciğer kılcallarında oksihemoglobin yani oksijen tutmuş hemoglobin konsantrasyonu yüksektir. Doku kılcallarında ise oksihemoglobin konsantrasyonu düşüktür. Çünkü dokuda hemoglobin oksijeni bırakır, onun yerine ne yapar? Karbondioksiti tutar. Tekrar edeyim, pH düşünce karbondioksit tutulur. Evet, bir örnek bakalım. Hemoglobinin oksijenden ayrılma nedeni verilenlerinden hangileridir? Karbondioksit yoğunluğunun artması. Az önce de ifade ettik. Dokuda karbondioksit artınca hemoglobin oksijeni bırakıp karbondioksit tutuyor. Karbondioksitin artması asitliğin artması demek mi? Evet. Oksijenin azalması demek mi? Evet. Öyleyse oksijenden ayrılma nedeni, özür dilerim, oksijenin azalması diyemeyiz. Karbondioksitin artması deriz. Çünkü oksijende bir değişiklik olmuyor. Öyleyse hemoglobinin oksijenden ayrılma nedeni bir ve iki numaralı seçenektir diyebiliriz.
Bir diğer örneğimiz hemoglobin moleküllerinden hangileriyle geçici bağ yapar? Arkadaşlar hemoglobin karbondioksit ve oksijenle geçici yani kararsız bileşik oluşturur. Ancak karbon monoksit gibi soba gazı zehirlenmelerinde yaşanan olaydaki gibi bir zehirli gaz çıkarsa onunla kararlı bir bileşik oluşturur ve ondan ayrılmaz ve zehirlenmeye sebep olur. Bu nedenle cevabımız bir ve üç. Karbondioksitin taşınma mekanizmasına bakalım. Karbondioksit arkadaşlar üç farklı şekilde taşınıyor. Bunlardan birincisi bikarbonat iyonu şeklinde taşınmak ki bu yaklaşık yüzde yetmişi. Karbaminohemoglobin şeklinde yani hemoglobine tutunmuş olarak taşınması yaklaşık yüzde yirmi üçü. Plazmanın içerisinde eriyik halde yani çözünmüş halde taşınması da yaklaşık yüzde yedi diyoruz. Peki nasıl gerçekleşiyor? Alveoli arkadaşlar dokudan karbondioksit gelecek. Bakın doku karbondioksiti hemoglobinin içerisine sokup pardon al yuvarın içerisine sokup hemoglobine bağlayıp taşıyabilir bir. Kanın plazma kısmında eriyik halde taşıyabilir iki. Ancak üçüncü yol bir miktar karışık. Bakın dikkat. Üçüncü yolumuz, öncelikle üçüncü yol neden var onu konuşalım. Yani bikarbonat iyonu şeklinde taşımak neden var? Çünkü hemoglobinler karbondioksitle değil çoğunlukla oksijenle bağlılar. Hemoglobin oksijen tutma eğiliminde, karbondioksit değil. Öyle olunca hemoglobin zaten karbondioksit taşımakta yetersiz kalıyor. Peki çözünmüş halde neden taşınmıyor? Çünkü kanın pH'sını düşürüyor arkadaşlar. O yüzden çözünmüş olarak da çok fazla miktarda taşınamaz. Geriye üçüncü yol yani bikarbonat iyonları şeklinde taşınma yolu kalıyor. Burada karbondioksit dokudan al yuvarların içerisine giriyor ve suyla birleşerek karbonik asite yani H iki C O üçe dönüşüyor. Daha sonra arkadaşlar H iki C O üç hidrojen iyonlarına ve bikarbonata ayrılıyor. Bikarbonat kanın plazma kısmına bırakılıyor. Bakın burada plazma kısmında bikarbonat pH'yi etkilemiyor. Peki hidrojen de asit değil mi? Hidrojen de asit ancak hemoglobin hidrojenleri tutabiliyor. Hemoglobin al yuvarın dışına çıkmaz arkadaşlar. Al yuvarın içinde kalır. Bikarbonat iyonları bu şekilde dokudan akciğere doğru taşınırken akciğere yaklaştığımız yerde hemoglobin tuttuğu hidrojeni bırakıyor. Bikarbonat iyonları tekrar al yuvarın içerisine girip hidrojenle birleşip karbonik asite, daha sonra da karbonik asit suya ve karbondioksite dönüştürüyor, dönüşüyor ve kişi nefes verirken karbondioksit ve az miktarda su buharı da dışarıya çıkartmış oluyor. Şimdi bunun düz bir denklemine bakalım. Bikarbonat iyonları şeklinde taşınırken arkadaşlar hidrojen iyonu ne ile birleşiyor?
Hemen şuraya bikarbonatı yazalım. Bikarbonatla, yani şöyle, neden bikarbonat şeklinde taşınıyordu? Çünkü asitliği azaltabilmek için. Peki bunun düz bir denklemine bakalım. Arkadaşlar doku kılcallarında iken karbondioksit ve su birleşerek H iki C O üçe dönüşür. Buna karbonik anhidraz enzimi destek olur. Daha sonra H iki C O üç hidrojene ve bikarbonata ayrılır. Ve buradaki hidrojeni hemoglobin tutar. Akciğere geldiğimizde ise olaylar tersine gerçekleşir. Hemoglobin tuttuğu hidrojeni bırakır. Hidrojen bikarbonatla birleşir. Bikarbonatla birleştiğinde çıkan karbonik, e, karbonik asit, evet doğru ifade ettim. Karbonik asit, karbonik anhidraz enzimi sayesinde suya ve tekrar karbondioksite dönüşür. Bu sayede, sayede nefes verirken su ve karbondioksit çıkarırız. Şimdi hocam bize burada soruda ne soracaklar? Arkadaşlar soruda şunu soracaklar. Bakın denklemi tek bir parça halinde yazalım. Karbondioksit ve su birleşiyor. Önce H iki C O üçe dönüşüyor. Daha sonra hidrojen iyonlarına ve bikarbonata dönüşüyor. Öncelikle karbonik anhidraz enzimi nerede kullanılır? Arkadaşlar enzim kullanımı burası. Bakın bu denklemde enzim kullanımı yok. Peki devam ediyorum. Buradaki okların çift yönlü olduğu zaten dikkatinizden kaçmadı. Arkadaşlar şu tarafa doğru gidiş, yani karbondioksitten karbonik asit, bikarbonat iyonlarına doğru gidiş dokuda gerçekleşiyor. Tekrar karbondioksit üretmek, yani bikarbonatı tekrar karbondioksite çevirmek akciğerde gerçekleşiyor. Bir daha söyleyeyim. Karbondioksitten bikarbonata gidiş dokuda, bikarbonattan karbondioksite geri geliş akciğerde. Çünkü karbondioksit üretiyoruz ki nefes verirken onu geri çıkarabilelim. Peki enzim nerede kullanılıyormuş? Karbondioksit ve suyu karbonik asite dönüştürürken, karbonik asiti tekrar karbondioksit ve suya dönüştürürken kullanılıyormuş. Şurada enzim kullanımı yok. Evet, karbaminohemoglobin, bildiğiniz hemoglobin karbondioksiti tutuyor al yuvarın içerisinde ve akciğere kadar taşıyor. Akciğere geldiğinde ortamda çok oksijen olduğu için oksijeni gördüğü yerde karbondioksiti bırakıp hemoglobin onun yerine tekrar oksijen tutuyor. Eriyik halde de bir miktar plazmada taşınabilir ancak bu en az taşınan yöntem. Vurgun olayını konuşalım. Arkadaşlar normalde vücut içerisindeki sıvılarda çözünmüş halde gaz bulunur. Biliyorsunuz damarlarımızda da karbondioksit ve oksijenin bir kısmı çözünmüş olarak bulunuyor. Ancak biz suyun dibine daldığımızda ani olarak yukarıya doğru çıkmaya başlarsak ki su dibinde yüksek bir basınç var. Yani yüksek basınçtan alçak basınca doğru hızlı bir şekilde çıkarsak suyun dibine inerken gaz halden sıvı hale geçen yapı yukarıya doğru çıkarken hızlı bir şekilde gaza dönüşür ve özellikle azot kabarcıklar oluşturur damarların içerisinde ve buralar tıkanabilir. Buna vurgun yemek deniyor.
Tıpkı dağa tırmak, tırmanmakta olduğu gibi suyun dibinden yukarıya çıkarken de yavaş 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 hareket etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde vurgun yiyebiliriz. Evet, peki solunum sistemi hastalıklarımıza bakalım. Bunların birincisi ve son zamanlarda çokça e, tek gördüğümüz, yani ekranlarda çokça duyduğumuz K O A hastalığı. K O A hastalığı arkadaşlar en önemli sebebi tabii ki tahmin edeceğiniz gibi sigara. Ne yapıyor? Bronşları tıkıyor arkadaşlar uzun süreli. Hatta birçoğunda geri dönüşümsüz tıkıyor. Biliyorsunuz gırtlaktan, boğazdan böyle delik açılıyor. Ee, o şekilde dışarıdan nefes alması sağlanıyor kişinin. Hatta bir kısmında ses telleri de zarar görüyor. Biliyorsunuz gırtlaktaki deliğe bir cihaz tutarak e, konuşmaya çalışıyorlar. Maalesef en önemli sebebi sigara. Kırk yaşından sonra belirti veriyor ve ülkemizde bayağı bir kitle K O A hastalığıyla mücadele ediyor. Akciğer kanseri arkadaşlar, akciğerde meydana gelen kitle. Kitle önce olduğu yerde bir büyümeye başlıyor. İlerleyen yaşlarda vücudun diğer kısımlarına yayılabilir. En önemli sebeplerinden birisi tütün mamulleri kullanmak. Nefes darlığı, balgamdan kan gelmesi, kronik öksürük bunun en önemli belirtisi diyebiliriz. Akciğer iltihabı ve zatüre çocukken çokça olduğumuz bu bir bakteri enfeksiyonu arkadaşlar. Bir tür bakteri vücuda giriyor. İşte ateş, öksürük, üşüme ve soluk alıp vermede güçlük oluşturuyor. Sebep ne? Alveollere yerleştikleri için nefes alıp vermemizi zorlaştırıyorlar. Amfizem ise arkadaşlar alveollerin esnekliğini kaybetmesinden kaynaklı bir durum. Çünkü neden? Özellikle yine sigara, tütün mamulleri, hava kirliliği durumunda ya da işte egzoz dumanı soluyorsak vesaire durumlarda alveollerin iç çeperleri zarar görüyor arkadaşlar. Özellikle esneyebilmesi gereken kısımlar esneyemiyor. Bu durumda bakın sağlıklı ve amfizem bir kişinin alveol yapısı gösterilmiş. Nefes alıp vermede zorluklar görülüyor. Bir diğer solunum sistemi hastalığı tüberküloz. Bu da yine bakteri hastalığı arkadaşlar. Verem bulaşıcı biliyorsunuz. Tıpkı zatüre gibi. Ee, özellikle insandan tükürük yoluyla kalabalık ve havasız ortamda başka kişilere bulaşabilir. Nereye yerleşiyor arkadaşlar tüberküloz, yani vereme sebep olan bakteri? Çoğunlukla akciğere yerleşiyor. O yüzden akciğer veremi olarak ifade edebiliriz buradaki veremi. Ne yapıyor? Solunum yüzeylerinin hem elastikiyetini azaltıyor hem de solunum yüzeylerini kalınlaştırıyor. Hatırlarsanız ince olması gerekiyordu. Dolayısıyla difüzyon kapasitesi düşüyor. Dolayısıyla nefes alıp vermede kişi zorlanıyor. Peki tüberkülozun yani veremin tedavisi var mı? Evet, antibiyotikle tedavi ediliyor. Zatüre de aynı şekilde antibiyotikle tedavi edilebiliyor. Çünkü bunlar bakteri kaynaklı.
Bir diğer hastalık da astım. Burada da hava yolları daralıyor. Arkadaşlar bakın, kolesterolden damar tıkanması gibi açık bir hava yoluyla tıkalı bir hava yolunun farkını görüyorsunuz. Ne sebep olabilir astıma? Bir kere e, polen, mantar sporu veya bazı besinler vesaire, bunlar biliyorsunuz şeye sebep oluyor. E, alerjik reaksiyonlara sebep oluyor. Bunların etkisiyle arkadaşlar astım oluşuyor. Aslında hava yollarının sürekli sürekli, sürekli sürekli olunca ne oluyordu? Kronik oluyordu. Kronik bir iltihaplanması. Dolayısıyla yine nefes alıp vermede zorluklar yaşıyoruz. Peki biz solunum sistemimizi bu hastalıklardan nasıl koruyacağız? Bir kere tütün mamullerinden uzak duracağız. Arkadaşlar akciğer kanserine yakalanan kişilerin her on kişiden kaçının sigara içtiğine bakılmış. Her on kişiden onu sigara içiyor. Dolayısıyla tütün mamulleri bir numaralı sebep. İkincisi bazı meslek hastalıkları var. Yani böyle boyacılık gibi, madencilik gibi biliyorsunuz hastalıklarda bronşlar çok daha hızlı tıkanabiliyor. E, iş hastalığı deniyor bunlara. Dolayısıyla bu tarz işlerde çalışanların uzun süre aynı işi yapmaması gerekir. Solunan hava da temiz ve uygun nem koşullarına sahip olmalı. Aynı zamanda açık havada düzenli spor yaparak solunum yollarını sürekli aktif ve temiz tutmaya çalışmalıyız. Evet, bir örnek bakalım. K O A H hastalığı ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Sigara kullanımı hastalığın temel nedenidir. Bir numaralı seçenek doğru. Akciğerlerinde bronş ve bronşçuklar tıkanır. Arkadaşlar doğru mu? Solunum yolları bronşlar, bronşçuklar tıkanır ve belirtiler kırk yaşından sonra ortaya çıkar. Burada söylediklerimin hepsi K O A H için doğru. Peki yukarıda verilen reaksiyonlardan hangileri arkadaşlar güzel ve önemli ve çıkmış bir sınav sorusuna benziyor? E, doku kılcallarında gerçekleşir. Öncelikle hemoglobinin oksijen tutması dokuda değil akciğerde. Çünkü dokuda oksijen yok. Yani bir numaralı seçenekten kurtuldum. Devam ediyorum. Hemoglobinin karbondioksit tutması tabii ki dokuda gerçekleşir. Bakın cevabı bulduk ama devam ediyoruz. Su ve karbondioksit meselesine bakacağız. Karbondioksit ve suyun birleşerek önce karbonik asite yani H iki C O üçe, daha sonra hidrojen iyonlarına ve bikarbonata dönüşmesi, yani okların bu istikamette ilerlemesi arkadaşlar dokuda gerçekleşiyor. Öyleyse su ve karbondioksitin birleşmesi neresi olacak? Doku. Karbonik asitin tekrar hidrojen ve bikarbonata dönüşmesi yine doku. Tam tersini söylüyor olsaydı ona da akciğer diyecektik. Cevabımız iki, üç ve dört.